Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bedwars kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerden, takipçilerimden birinin hesabına gireceğim ve onunla oynayacağım. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan ilk partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partla karşınızdayım. Şimdi e, arkadaşlar bu hesap gerçekten çok iyi bir hesap. Yani yatak kırma da çok iyi. Ve bu hesap büyük ihtimal yeni açılan bir hesap olduğu için yani K D'si de iyiydi diye hatırlıyorum. Yanıma elediğimde sizlere gösteririm K D'sini ve yatak kırmasını. Yatak kırma da çok ön plana çıkmış bir hesap bu arada. Yani adam aa, sıralamaya girmiş, yatak kırma sıralaması. Yatak kırma <laughs> sıralamasında bir kendi yer vermiş. Orada bir şampiyonluğu var. Onun dışında çok bir şey yapmamıştı diye hatırlıyorum. Şöyle pusarsam anlamayacak. Şöyle vurdum mu? Tamam. Tamamdır. Sizlere de göstereyim. Şimdi aylıkta bir yüz kaçtı bir saniye. yüz doksan iki yatak kırması var. Yıllıkta elli altıncı sırada bu arada yatak kırma sırasında. Ee, kaç yatak kırma? iki bin dokuz yüz kırk altı. Kalıcı da iki bin yüz yetmiş üçüncü sırada. Yatak kırması üç bin yedi yüz otuz bir. Şimdi ben hemen Turkuaz'a gideyim. Yanında da mor. Yeşil bana mı gelmeye çalıştı? Yeşil bana gelmeye çalışmayacaktı. Şimdi kendinin çaprazına gidecek. Ama mor da gelecek. Mor bana gelecek. Chat'te bak, mor beni kıracak. Ben çok eminim. Beni kıran mor olacak. Gene oha kanka düşüyor. Kaç kez düşecek? Şu ateş topunu buraya koyayım. Adam gelene kadar kendi H D'sine kendine ölerek kastı. Kanka ben orada olduğunu biliyorum senin. Oyundan çıkmış. Tamam o zaman ortaya gideceğim.
Onlar birbirlerine arasınlar. Ben ortada gelişirim. Yani Sayfiniti'ye de çok teşekkür ederim bu şeyi bana gösterdiği için. Yani bu böyle bir fırsat kaçmazdı. Ben de deneyeyim dedim. Yani sizlerden şimdi hayır böyle hmm, hani yanlış anlamayın bu arada. Bazılarının hesabı gerçekten kötü oluyor. Bazılarınınkisi iyi oluyor. Şu ana kadar yani birkaç tanesi iyiydi ama mesela Semih abininkinsini oynarken gerçekten iyi bir hesaptı. Onda gurur duydum. Ama mesela diğer hesaplarda yani daha nasıl diyeyim daha sakindim, daha rahattım. Çünkü o kadar bir şampiyonluk yoktu ama gene de iyi hesaplar. Onu da bilgilendireyim. Yani başka eğer böyle videolar istiyorsanız güzel bana hesaplar verin ki güzel içerikler çıksın. Anlatabildim mi? Şimdi ben ortayı komple yedim. Ortayı yedik. Büyülerimizi basalım. Sonra gideriz o tarafa. Büyüleri bas. Şu, şu, şu ve bu. Tamamdır. Okeyim. Kazma alayım. Kazma, balta, bu. Tamamdır. Şimdi mora gideyim. Hemen mora gideceğim. Tamam, ben bir orta, yani onun elmasına da gitmiş olurum. O beni kırmaya gidecek. Değil mi? Yok. Şöyle atarsam tahmini olarak ona doğru gelecek. Tamam. Şu an canı çok az. on falan. Dur dedi. Ha.
Tamam. Evet arkadaşlar, ilk partımızı kazandık. İkinci partla görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım. Şimdi hemen yan takıma doğru gidelim. Yani Sayfinity'ye de çok teşekkür ederim böyle bir seçeneği elimde bulundurduğu için. Oynamak istediğim hesaptı. Yani güzel bir hesap bence. Biraz saçma hareket etmiş olabilirim. Ya of. Umarım yan takım A F K yes. Uyanma uyanma uyanma. Hemen gideyim, hemen gideyim, hemen gideyim. Hemen gideyim. Şu Yusuf'u da öldürelim diyeceğim. Şöyle tamam. Sonra bir ek diyelim ama çevirdim. Hemen gideyim gap. Demir kılıç alabilirsem güzel olacak. Gap alayım. Sarı için ortaya gitti galiba. Hızlı bitti galiba bu elde. Biraz kısa sürdü. Şu iti atsam ikinci. Bak bir kez dokunamasın. Ben de ya. Üf. Eşit it atıp duruyorum. Ortaya gitti mi? Gitmiş. Sıkıntı işte. En büyük sıkıntı bu. Adamı öldürdü. Yeşil ama. Onun yeşile, ay, sarıya gitmesi daha iyi olur. Çok daha iyi olur hem de.
Su molası. Şimdi ortaya toplayalım ama. Sadece elmas setlik istiyorum. Başka bir etkene gerek yok. İki tane diğer zümrütle çok bir şey yapmam. Boşa da vakit. Şimdi on dört olsun. on dört olsun. Sarıya da gideyim. Yeşil boşluğa düştü. Hep zaten boşluğa düşüyor. Bu da yayından galiba. Tam da emin değilim. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır. Şimdi gidiyorum. Sarıya. Sarı ortada mı? Değil. Ben olsam ortada. Yok, ortadaymış. Ay yok, bana doğru gidiyor. Hmm. O zaman ben de ona gideyim. Mantıken. Kırıldık da. Koruma kaçısı iki. Bir tane daha elmas olsa. Bir tane elmasla geldi. Tamam, hasar yedi. Oo, yedim o rekte. O rekte yemeyecektim. Koruma üç olabilir. O yüzden koruma üç hemen basayım. Bastım. Ya of. Neyse. Evet arkadaşlar, burada da videomuz bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.